Merhabalar sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz Tarotla Sohbet kanalıma. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı diliyorum bütün kalbimle. Evet, şimdi bugün güzel bir açılım yapacağız. Odaklandım sevgili arkadaşlar. Böyle meditasyonumu da yaptım. Tertemiz bir enerjiyle merak ettiklerimiz doğrultusunda 5 destem var arkadaşlar. Bugün iki tarot destem var. Tabii ki önemli bir açılım olacak. Ayrı ayrı güzel bir açılım olacak. Ve bugün ayrıldığım, ayrılık yaşadığım ruh eşimle ben diyeceğim. Bakalım bu gündem enerjinizde neler var ve eril dişil konuşacak. Bakalım eril dişil konuştu ve durumumuz ne olacak dedi. Değil mi sevgili arkadaşlar? Hem eril hem dişil konuşturacağım. Bakalım ruh eşimle durumumuz ne olacak ve bakalım duygu düşüncelerimiz nelerdir eril dişil diyeceğim ve bugün açılımımı bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Pembe destemi dişillerimiz için ve işte böyle klasik destemi de erillerimiz için konuşturacağım. Bakalım bugün gündemimizde özellikle ruh eşimizle, yani ruh eşim dediğimiz ve beraber olup veya yakınlaşıp ayrılık yaşadığımız eril ve dişiller için bugün neler diyecek kartların enerjisi arkadaşlar. Önce ben bu kartlarımı böyle alıyorum. Önce erillerin tabii ki enerjisini açmak istiyorum arkadaşlar. Ve bunlar da tabii ki destek olacak enerji kartlarım. Önce erillerimizin şöyle bütünün hayrı için olsun dedikten sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Fazla da böyle sizi oyalamak istemiyorum. Kart açılımlarında sıkılıyorsanız buraları geçebilirsiniz. Eril kişilerimizin enerjisi bugün arkadaşlar. Hemen şöyle ne yapalım? Şöyle yapalım. 7 tane kart almak istiyorum bugün arkadaşlar. Çünkü eril dişil bu bir ilişki açılımı olacak ve bakalım erillerimiz ne durumda arkadaşlar? Bir tane daha aldıktan sonra şöyle bırakacağım. Bakalım erillerimiz bugün diğer kartlardan da mutlaka destek alacağım ve hemen şöyle bırakıyorum ve erillerimizin bugünkü enerjisine bakıyorum.
Şimdi özellikle durum enerjisine baktığım zaman aslında ayrılık yaşadığımız eriller, yani bugün konuşturduğumda kesinlikle erile sorduğumda ve bugün özellikle sizi düşünüp düşünmediğini soruyorum. Duygu ve düşünceleri nedir? Bugün bir ayrılık yaşıyorsunuz. Bakın sorumluluklardan kaçtı ya da işte sorumluluk almak istemedi. Belki çok erkendi. Belki hayatında düzeltmesi gereken bir takım durumlar, bir takım sıkıntılar vardı. Bakın gitti, uzaklaştı. Bir ayrılık yaşadınız ama gelin görün ki eriliniz, beni dinleyen, bu yorumu dinleyen sevgili arkadaşlar, dişil arkadaşlar, eriliniz hala sizi düşünmekte. Ve işte bu para kralı tabii ki elinde para tutuyor ve elbette ki bir ayağı yere sağlam basmış ama öbür ayağını daha henüz yere sağlam basamamış olarak görünüyor. Bu da elbette ki sorumluluklar üzerine sorumluluk almak istememesi gibi ya da herhangi bir şekilde ben çok eziliyorum, benim hayatım çok zor ama ben şu an bu aşkın sorumluluğunu, bu ilişkinin sorumluluğunu alamam diyen ve bu şekilde konuşan, bu şekilde konuşturduğum bir eril görüyorum. Ama gelin görün ki bu para konularında bakın para tutuyor. Çünkü para kartlarını yabana atmamak lazım sevgili arkadaşlar. Para tutuyor. Ve eril kişi bakın sonuç kartı da olsa imparatoriçe dişilini düşünüyor. Ve eril kişi aslında dişilinin hala etkisi altında görünüyor ve diyor ki bugün aslında benim biraz problemim var, sıkıntılarım var. Bu parayı sıkı sıkı tutmam gerekiyor ya da benim bir birikim yapmam gerekiyor veya işimde sıkıntılar vardı, hayatımda sıkıntılar vardı. En çok da tabii ki bakın sorumluluklar konusunda bir cesaretsizliğim vardı diyor. Soruyorum çünkü ben bu durumları düzeltmeden bu adımı atamadım diyor ya da ben bu durumları biraz hali yoluna koyduktan sonra bu adımı atabilirim ifadesini görüyorum arkadaşlar. Her şeye rağmen eril tarafındaki enerjiyi de görüyorum. Bakın eril kişimiz kesinlikle dişil kişisini düşünüyor. Dişil kişinin etkisinde ve hatta diyor ki bakın arkadaşlar imparatoriçe ve para kralı eril kişi dişiline o benim ruh eşim diyor. Yani benim ruhum onunla güzel. Benim ruhum onunla bütün. Ben bu hayat içerisinde çok ezildim. Çok tabii ki yıprandım. Belki de çok şey gördüm, geçirdim.
Belki daha öncesindeki hayatımda da çok zorlandım. Seni tanımadan önce de bu böyleydi. Ama ben artık bir şeye karar verdim. Bir şeyleri yoluna koyacağım. Belki bugün bu sorumlulukları alamıyorum, almıyorum. Belki risk almak istemiyorum. Kendimden eminim ama hayatımda ne gelişecek bunlardan emin değilim. Belki geçmişten sorumluluklarım var. Bunlar belki biraz beni oyalayacak ve net değilim bu konularda. Net karşına çıkamıyorum diyor belki dişiline eril kişi. Ama sonuçta duygular bütün yerli yerinde ve hatta eril kişi dişilinin ruh eşi olduğunu da kabullenmiş ve bu niyetle elbette ki şu anda dişilini düşünmekte. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi ben bunların üzerine devam edeceğim çünkü devam edeceğim. Ve hemen enerji kartlarımdan arkadaşlar, enerji kartlarımdan alacağım ve bakalım. Peki bugün böylesin değil mi? Bakın belki sorumluluklar almamak için ne yaptın? Kaçtın belki hızlı bir şekilde. Peki bugün böylesin. Belki sorumluluklar korkuttu, ürküttü seni ama bu durumun geleceği ne olacak diyeceğiz. Peki gelecekte bir şey yapabilecek misin? Ya da bana bir adım atabilecek misin? Peki ne yapabileceksin? Diyeceğiz ve enerji kartlarını açacağız sevgili arkadaşlar. Hemen şöyle hemen hemen çağların şifacısı hep ben geleyim geleyim isteyen bir kart olarak çıktı. Aslında her açılımda hemen hemen bu enerji kendini ileriye atan bir enerji arkadaşlar. Elim yani neye giderse onu çekiyorum ve hangi enerji gelirse onu elbette ki buraya alıyorum sevgili arkadaşlar. Şöyle bir tane daha ben bunu şuradan almak istiyorum. Bakalım. Hemen kaldırıyorum ve eril kişisinin yine dönüşüm kartlarıyla enerji kartlarına destek vermesini istiyorum ve eril kişisinin bakalım o fırladı, onu mutlaka alacağım. Evet. Eril kişinin burada duygu düşüncelerini, peki ne yapmak isteyecek ve nasıl bir duygu içerisinde ve bu durumun ileride gelecekte ne olacak, adımı olacak mı? Değil mi arkadaşlar? Bu doğrultuda hemen kartları şöyle yapıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Bakalım bunlar ne konuşacaklar? Evet, 7 tane kart oldu. İlişki açılımı çünkü bu. Bunu da şöyle alıyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi evet, bugün peki sorumluluklar almadın. Peki neden böyle oldu ve ileride bir sorumluluk alacak mısın diyoruz değil mi sevgili arkadaşlar? Bakın, eriller için dişil arkadaşlar biraz size hilekarlık yaptığını düşünebilirsiniz. Çünkü bu sizin tarafınızdaki bakın kupa sekizlisinin altında gelen ve sizin tarafınızda erile karşı olan düşünceleriniz. Ama ne olursa olsun ben hemen eril kişisinin tarafına baktığım zaman sizin için düşüncelerine bakın, fırtına uyarısında diyor ki ben fırtınalı bir dönemden geçiyorum. Bana destek olman gerekiyor. Belki çok zorladın beni. Belki de ben zorlandığımı hissettim ama kesinlikle benim sana duygularım var. Bakın romantizm kapısında, bakın güzel duygular içerisinde, çünkü bu sizin ara enerjiniz ve eril ve dişil burada bu enerji gelir ve erilin kesinlikle size karşı olan duygularını ve artık o duyguları kalbine hapsetmiş. Yani artık kalbini bir kafes yapmış ve sizin sevginizi içinde saklıyor ve kilitliyor diyebilirim bu açılımda. Ve işte topluluk var, bir fırtına uyarısı, belki de hanesinde, ailesinde, sorumluluklarında özellikle bu süreçte üzerine düştüğü sorumluluklar olabilir veya bir hanede, bir ailede zamanını elbette ki biraz da ailesine ayırıyor olabilir bu süreçte. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Tamam, size karşı o kalbine güzel bir şekilde sevginizi ve duyguları hapsetmiş. Güzel bir duygu içerisinde hala sizi düşünüyor ama gelin ki fırtınalı bir dönemden geçiyor ve bu fırtınalı dönemde onun sizi aldattığını, kandırdığını düşünebilirsiniz ama bakın böyle bir şey yok diyor, sizi aldatmadı, kandırmadı ve hatta burada denge meleğinde bir dengesizlik yaşadınız ve bu dengesizliği mutlaka ve mutlaka ortadan kaldırmak için bir şeyler yapacak diyor. Ve hemen dördüncü çakrada da enerjisi ve tabii ki çakrası tamamen size karşı açık görünüyor. Ve bugün aranızda ne yaşanırsa yaşansın sevgili arkadaşlar. Belki büyük engellere takılıyız. Belki de burada birbirimize yardımcı olmamız gerekiyor değil mi? Bakın aşk okları kesinlikle bu ilişkinin bitmemiş olduğunu ve ermişle birlikte aşk oklarının size gelecek hızlı bir haber olduğunu ve ruh eşiniz olduğunu zaten doğruladı. Sizin de kendisinin ruh eşi olduğunuzu biliyor, düşünüyor ve bir takım burada özellikle ve özellikle sıkıntıları var ve bu sıkıntıları da bu süreçte atlatmak istiyor. Çünkü bakın Cinsellik ve cinsel arzuları da burada ifade eder ve sizi ne kadar çok özlediğini ve burada elbette ki bakın bu sıkıntılar biraz yoluna girdikten sonra koşa koşa geleceğini ve bir şeyler yapmak istiyor musun diye sorguladığım zaman da evet bir şeyler yapacağım, yapmak istiyorum ve yenileneceğiz, birlik olacağız diyen bu enerjideki enerjide bakın yenilenmek ve sizinle birlikte olmak isteyecek. Belki engeller ortadan çok çabuk kalkmaz, belki devam eder, belki etmez ama sonuç ileride ne olursa olsun aklınızdaki eril arkadaşlar ruh eşiniz olduğunu düşünüyor ve siz bir ruh eşi olarak görünüyorsunuz ve elbette ki burada size bugün adım atmıyorsa ileriki süreçte mutlaka adım atacak ve mutlaka bakın arzular, özlemler, yenilenme ve birliktelik enerjisi burada erillerin tarafından da görünmekte. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bakalım dişillerimiz neler düşünüyor değil mi sevgili arkadaşlar? Hemen şöyle alacağım. Bakalım dişillerimiz için de hemen pembe desteği zemin yapacağım. Tarot destemizi arkadaşlar yine bu enerji kartlarımızdan da destek alacağım. Ve hemen şu anda arkadaşlar olumlama kartımdan bir tane çekmek istiyorum. Bakalım Eril'in bugünkü olumlaması aşk olumlamasıdır bu arkadaşlar. Aşk enerjisidir. Burada aşk enerjisi barınır ve bakalım erilimiz şöyle bir tane seçeceğim. Evet. Evet arkadaşlar, güzel bir enerji geldi ve ben bunu gördüm arkadaşlar. Hemen okumak istiyorum. Bakın, ruh eşini çağırabilirsin. Neydi açılımımız? Bu kadar olur sevgili arkadaşlar. Bakın enerji o kadar güzel ki ruh eşini çağırabilirsin. Yani bu aslında ruh eşiniz olan aklınızdaki ve ayrılık yaşadığınız kişi ruh ikizinizi yaşamınıza çekmek için ruhsal farkındalık adına bir şeyler de yapıyor olmalısınız. Yani niyet ve inanç doğru kişiyi bulurken de çok önemli. Önce kendinizi çok iyi tanıyın. Kendinizle, gerçeklerinizle yüzleşin ve eski aşkları artık burada bir kenara koyun diyor. Ama kesinlikle ruh eşinizi çağırabilirsiniz diyor. Siz onun için eski bir aşk değilsiniz. Bakın burada ruh eşini sizi çağırıyor ve siz onun ruh eşisiniz ve sizi çağırıyor ve size de adım atmak istiyor sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi hemen dişillerimiz için arkadaşlar güzel bir açılım olacak. Hemen enerji kartlarımı şöyle bırakacağım. Önce olumlama şöyle yapalım, aynısı gibi şöyle yapalım, şöyle yapalım ve hemen pembe destemizi alalım arkadaşlar. Böyle sıcağı sıcağına Derin bir nefes çekelim ve bırakalım. Şöyle güzel taze bir enerji. Bakalım dişil arkadaşlar, siz ne durumdasınız? Veya işte eril arkadaşlar beni dinliyorsunuz. Dişilleriniz bırakıp gitti veya ayrılıp gittiyse hem onun için düşünün hem de dişiller bakın bu açılımı kendiniz için düşünün. Yani siz ne durumdasınız? Görüyorum ki bakın para kralı size de geldi. Görüyorum ki biraz karmaşık duygulardasınız dişil arkadaşlar. Neden? Neden böyle bir güvensizlik içerisindesiniz? Bakın sanki erillerinize güvenmiyormuş gibi ya da erilleriniz size çok büyük bir haksızlık yapmış ve bunun acısını çıkarmak istiyormuş gibisiniz. Bu durumda dişil arkadaşlar çok büyük engellere takılı kalmışsınız. Bakın aranızda engeller var. Eril kişilerin tabii ki engeller de olsa her şeye rağmen bir şeyler yapma hevesi, bir şeyler yapma isteği yansımıştı, gelmişti buraya. Ama siz onun nedense böyle çok büyük engeller var aramızda. Bunları aşmak kolay değil. Bunları aşmak zor. Büyük haksızlıklar yaptık birbirimize ya da o bana çok büyük haksızlıklar yaptı diye öfkelenip bakın bir taraftan kaybetme korkusu içerisindesiniz. Bir taraftan da ruh eşinizle öfke durumu içerisindesiniz. Yani ona hala öfkelisiniz sevgili arkadaşlar. Ve işte burada ruh eşimle ben derken, ayrıldığım kişiyle ben derken aslında dişil arkadaşlar şu anda bu kartlar konuştu, bu enerji konuştu ve durumunuzda ne olacak derken aslında durumunuzda eril kişiler size bir adım daha atacak. Siz inanmıyorsunuz, kaybetmekten de korkuyorsunuz. Size yapmış olduğu haksızlığa karşı bir öfke patlaması yaşıyor. Bu öfkeyi, hırsı ondan da çıkartmak istiyorsunuz. Belki çoğunuz çok acı çekti. Bir gelse ben ona gösteririm ya da işte o bir adım atsa aslında ben de onu tersleyeceğim, ben de ona acı çektireceğim gibi bir intikam duygusu içerisinde de olabilirsiniz. Bakın dişil arkadaşlar, tabii ki bunu kartlar yansıtıyor. Ben söylemiyorum. Kartlar bana söylüyor. Ben size aktarıyorum. Tamam mı canlarım benim? Bakın burada değnek üçlüsü, değnek ikilisi, ay, işte kılıç beşlisi, kılıç kralı tamamen sizin tarafınızda adeta bir inançsızlık olduğunu, adeta bu durumda yıpranan taraf olduğunuzu, tamam eriller de çok yıpranmış, belki size bir sorumluluk alarak gelememişler, almak için gelememişler ama en azından onların tarafında bir şeyler yapma inancı ve yapma gayreti olduğunu gördüm.
Ama siz de hala bu duruma inanmaz gibisiniz. Belki de çok büyük engeller olduğu için haklı olarak inanmaz gibisiniz. Çünkü dönse de bu engeller ortadan kalkacak mı? Ya da işte ben kararsızım. Bakın kararsızsınız. Karar kartları ters geldi. Bana göre tabii ki ters. Bu taraftan okuyorum ve bu taraftan sorguladığım için işte ruh eşiniz olduğunu biliyorsunuz. Çünkü bakın bunu ortak kartınız kesinlikle erillerin tarafında da bu gelmişti. Para kralı hem de durum kartı olarak gelmişti. Sizin de ruh eşiniz olduğunu doğruladı ve siz de zaten ruh eşiniz olduğunu biliyorsunuz ama buna rağmen ruh eşiniz olmasına rağmen hala bu ilişkide o dönse bile kararsızım. Gidecek mi gitmeyecek mi? Dönse bile bu ilişki nasıl bir sonuca bağlanır? Geleceği olur mu? Yine üzülür müyüm gibi düşünceler ve vesveseler ve endişeler içerisinde olduğunuzu görmekteyim. Evet. Net olarak yani burada bunu görmekteyim arkadaşlar. Evet, şimdi hemen enerji kartlarımızdan ve dönüşüm kartlarımızdan da destek almak istiyorum arkadaşlar. Bakalım buraya. Peki ruh eşiniz, ayrılık yaşadığınız kişi size adım atmak istiyor. Siz onu nasıl karşılayacaksınız? Peki siz ne yapacaksınız veya ne yapmak istiyorsunuz? O adım attıktan sonra ne yapabilirsiniz veya şu anda ne yapıyorsunuz ve nasıl düşünceler içerisindesiniz? Değil mi arkadaşlar? Hemen bakın dişil arkadaşlar, bu enerjiler size göre ve sizin için çekiliyor ve hemen bunu da alıyorum. Dönüşümden de destek alarak bu durumu aydınlatmaya gayret ediyorum. Bakın aynı kart size de geldi. Enerji kartında fırtına uyarısı geldi. Bakın burada fırtına uyarısı. Hemen dönüşümde bakın çağların şifacısı aynen burada size de geldi. Bakalım hemen şunu alıyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. 4, 5, 6, 7. Evet arkadaşlar. Şimdi enerji. Bakın enerjinizi kesinlikle kötüye kullanmayın der. Evet, bugün özellikle baktığım zaman fırtına uyarısı size de geldi. Bu dünyanın içerisinde aslında ne kadar öfkeli olursanız olun dişil arkadaşlar, erillerinizle, ruh eşlerinizle bu dünyayı yaşamak istiyorsunuz. Bu dünyada tekrar bize bir şans olsun diye ay tanrıçasıyla dualar ediyorsunuz. Bir taraftan da tabii ki burada ne olursa olsun enerjinizi yüksek tutmanız gerekiyor. Yani bu öfkeler, bu korkular, bu kaygılar, Bu olmaz gibi düşünceler sizi daha da çok olmazın içerisine taşıyabilir. Kesinlikle inançlı olmanız gerekiyor. Çünkü eril kişiler inançlıydı. İnançlı olarak bu yola devam etmek istiyorlar. Sizi istediklerinden eminler. Sizde kararsızlıklar çıkmıştı bakın kılıçlarda. Haksızlık yapmıştı belki, o sizi kararsız bıraktı ama siz de ne istediğinizi bilin. Denge meleği, bakın burada da denge meleği, artık dengeyi kurun. Ara enerjiniz bu sizin. Aranızda dengeyi tutacaksınız ve kalp tutan erkekte bakın dişil arkadaşlar kesinlikle eriliniz kalbi elinde, bakın size bunu gösterecek ve bu enerjiyle size geri gelecek. Ve çağların şifacısında siz de şifalandırın kendinizi. Gerekirse bakın 6. çakra kesinlikle bakın meditasyon yapın, dinlenin, bir şeyler yapın, inançlı olun. İnançsızlık sizi kesinlikle çok çok çıkmazların içerisine sokabilir. Erilleriniz size adım attığı zaman siz eğer hazır olarak onu karşılamazsanız ya da böyle bir enerji sizde hazır olmazsa sorunlar yaşayabilirsiniz. Hatta bunlar bakın ters gelen kartlarda iletişim esnalarında sorunlar yaşayabilirsiniz değneklerde. Değnekler nedir? Ateş grubudur sevgili arkadaşlar. Ayrılık yaşadığınız ruh eşleriniz ateş grubu olabilir ve işte paralar toprak grubu olarak geldi ve ne olursa olsun arkadaşlar bunlar da sizin için ipucu olsun. Hayalleri var, imgeliyor ve güzel şeyler düşünüyor aslında ve biraz ego. Ego arkadaşlar, dişil arkadaşlar burada ego geldi. Egonuzu kesinlikle beni yanlış anlamayın, yükseltmeyin ve taklitten sakının, kendiniz olun. Ne hissediyorsanız açık açık niyetinizi de isteğinizi de erilleriniz dönüş yaptığında belli edin. Aynı kart cinsellik, bakın sizde de böyle güzel arzular ve düşünceler karşılıklı olarak güzel bir şekilde çıktı ve bu da dişillerin erillerdeki enerjisiyle aynı özlem ve arzu içerisinde olduğunuzu ve bakın bunda da biraz mantıklı düşüneceğinizi ifade etmekte. Evet arkadaşlar, ruh eşimle ben dedik. Ayrıldığım ruh eşimle ben nedir bugün duygu düşüncelerimiz? Eril dişil konuştu ve durumunuzda ayrılıklarda tekrar eriller size adım atacak. Sizlerde biraz öfke var. Biraz tabii ego yükseltmeyin o adım attı diye. Bakın ego çıktı. Ben söylemiyorum, kartlar söylüyor. Ben aktarıyorum ve eriliniz dişil arkadaşlar bakın kalbi elinde adım atacak. Dişil arkadaşlar da başının üzerinde güzel bir enerjiyle erillerini karşılayacak. Evet.
Bugünkü enerjimiz bu kadar arkadaşlar ve konuştu, eril dişil konuştu ve durum bundan ibaret. Bugün yorum bu kadar arkadaşlar, gördüklerim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basınız. Abone olarak bana desteklerinizi gösteriyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı. Güzel bir sohbette buluşmak dileğiyle tekrar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.